Şimdi arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, kurmuş olduğumuz panoda solar enerji sistemiyle çalışan köy içme suyu projesinde kullandığımız panonun size özelliğini göstereceğim. Şimdi şu anda panomuz e, güneş enerjisiyle çalışıyor. Kış sebebiyle de kırk dört hertz'de çalışıyor. Şimdi e, atıyorum bu şebeke girişli bir panomuz. Ee, göster bak buradan şebeke girişinde. Arkadaşlar şurası şebeke girişi. Şurası motor çıkışımız. Şu da güneş panelinden girişlerimiz. Ee, şimdi burada sistem şu şekilde çalışıyor. Ampermetreyi götürmüş müydük? Burada. Şimdi arkadaşlar örneğin bizim pompamız şu anda kaç amper çekiyor bir ona bakalım. Pompaya giden şuydu. Şu anda on iki nokta yirmi altı amper akım çekiyor arkadaşlar. on iki amper diyelim buna. Ee, göründü mü orada ekranda net olarak?
Evet.
Şimdi burada on iki amper amper çekiyor pompamız. Ee, sistemimiz kırk dört hertz'de çalışıyor. Kış olması münasebetiyle. Şimdi bunu diyelim ki TEDAŞ'la ortak çalıştıracağız. Oradan şalteri açıver. O açık. Şimdi bakın arkadaşlar. Gel şimdi buraya. Bakın şu anda kırk altı yükseliyor şeyimiz, herzimiz. Tabi eksiğini TEDAŞ'tan karşılıyor. Ee, geriden çek, benim konuşmamı görsünler. Şöyle geç. Şöyle geç. Şimdi arkadaşlar burada olay şu. Şu anda elli hertz'de full kapasiteyle çalışıyor. Bizim sürücümüzün özelliği güneş enerjisinden üretmiş olduğu on iki ampere pompaya veriyor. Aslında pompa şu anda on altı ampere yakın çekiyor. Çektiği akım on beş amper civarı akım çekiyor ama kırk dört hertz'de olduğu için on iki on iki buçuk amper çekiyor. Ee, elli hertz'e geldiği zaman TEDAŞ'la birlikte verdiğimizde TEDAŞ'tan da kaç amper çekiyor ona bakalım. Şimdi TEDAŞ girişimiz. Buyurun. altı amper çekiyor TEDAŞ'tan da. Şimdi yani ne oluyor? Ee, diyelim ki on liralık elektrik yaktı bugün bu panomuz, bu pompamız. Ee, sekiz lirasını güneş enerjisinden kullandı, iki lirasını TEDAŞ'tan kullandı. Yani şebeke girişli sistemler bu şekilde çalışıyor. Yani e, güneş zayıfladığı zaman güneşi kapatıp TEDAŞ'a geçmiyor.
Güneşten aldığını alıyor, yetmeyenini TEDAŞ'tan üzerini tamamlıyor. Bu da yüzde seksen yine tasarruf sağlıyor. Bu hangi günler için geçerli? Ee, şu anda yılın en kısa günündeyiz. yirmi bir Mart'a kadar, yirmi bir Aralık'a kadar günler kısalmaya devam ediyor. yirmi bir Aralık'ta gün dönümü ve uzamaya başlıyor. Günler, geceler kısalmaya başlıyor. Şimdi günün en kısa ve güneşin de en yatık olduğu dönemdeyiz. Bu yazın, e, mesela yine on altı amper çekecek ama on dört amperini panelden karşılayacak, iki amperini TEDAŞ'tan çekecek. Yani aylık bin lira fatura gelen bir sulamaya, e, yüz, yüz elli lira, seksen lira bu arada fatura gelecek. Ha, hiç kullanmazsa o da yeterli. Çünkü bu işme, bu köye şu anda hiç TEDAŞ'sız güneş enerjimizin suyu yetiyor. O da şu şekilde, bakın kapattım. Şu anda TEDAŞ'ı kapattık. TEDAŞ'sız vaziyette panomuz çalışmaya devam ediyor. Nereden? Güneşten. İşte, e, entegre tesis dediğimiz hem şebeke girişli hem güneş paneli girişli sistemimizin özelliği bu arkadaşlar. E, yani güneşi kapatıp TEDAŞ'a geçmek veya TEDAŞ'ı kapatıp güneşe geçmek yok. Kolektif kullanıyor, eksiğini TEDAŞ'tan tamamlıyor. Ama şu anda biz TEDAŞ'ı kökten kapattık çünkü güneş enerjimizin ürettiği elektrik ve bastığı su şu anda köyümüze yetiyor. Gece yetti değil mi abi? Susuz kalmadınız.
Yetti, yetti, yetti.
Evet, sabahleyin biz baktığımızda hala su vardı.
Depomuzda su vardı.
Depomuzda su vardı.
Su vardı.
Ee, köyümüze hayırlı uğurlu olsun. Bunu neden açıkladım?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hibrit sistemde, yani hem TEDAŞ'lı hem güneş paneli girişli panolarımızın özelliğini size anlatmak için, e, anlattım. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Hoş, hoşça kalın.
Elinize.